Görmüş olduğunuz gibi şimdi ayağa kalktık, böyle çok önemli bir konuya geçeceğiz. Burası aslında şu kısım var ya sevgili seyirciler, kalbimiz ne kadar önemliyse bence şu beyin aslında bizim vücudumuzu, ruh sağlığımızı, beden sağlığımızı koordine eden yerlerdendir.
Evet. Evet.
Hani bir bilmişlik yapmayayım ama hani en önemli nokta.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok güzel. Çok önemli nokta.
Şimdi panik atağı konuşuyoruz ama benim düşüncem şöyle. Panik atak herhalde bir düşünme bozukluğu mu desem? Yani sizin yanınızda da yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
Düşünce bozukluğu diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey. Önemli nokta dedik ya biz. Ee, endişe sistemi devreye girdiği zaman bizi, bizi tehlikelerden koruyor. Ama e, şimdi tehlike olmayan yerlerde panik yapıyoruz. Şimdi panik yaptığımız esnada kalp atışları, titremeler, tehlike yok ama kalp atıyor. Olur ya, devam ediyor.
Hala o devam ediyor.
Ve buradan biz korkuyoruz. Ya te, bana ne oldu? Her şey çok iyi giderken birden yani bunu nasıl, yani kontrol dışı bir duyguyu neden yaşıyorum diye ilgi odağını bu sefer kalbine yönlendiriyor. Ve bu da yönlendirdikçe takıntı haline geliyor. Yani düşünme bozukluğuna geliyor. Ne oluyor bu sefer? Normal panik sistemi, yani alarm, vücudun alarm sistemi düşünme bozukluğundan dolayı panik bozukluğu oluyor. Aradaki çok önemli bir fark var burada. Panik ile panik bozukluğu. Panik alarm sistemidir. Bizi tehlikelerden korur. Ama panik bozukluğu olmayan yerlerde panik yapıyoruz ve düşünce bozukluğundan dolayı korkumuzdan korktuğumuz için kendi durumumuzu oraya sokuyoruz.
O zaman hocam yani panik yaşamayacağımız anda da ortaya çıkan durum aslında panik bozukluğu.
Panik bozukluğu. İşte örneğin çok güzel söylediniz. Yani şöyle bakalım, buradaki çok önemli nokta. Şimdi paniği, panik bozukluğunu daha iyi anlayabilmemiz için e, bu çalışmada kendi evlerinizde e, tabii ki doktorun tavsiyesi de çok önemli. Yani bazıları e, ilaçla e, takviye olarak e, destekliyor. Ama en önemli nokta, eğer düşünme bozukluğu diyorsak eğer, yani bizim paniğimizi tetikliyorsa eğer, evde günlük hayatımıza bu uygulamayı, yani bu modeli göre uygularsak panik olan durumlardan e, daha iyi hayat kalitemizi düşürmeden yardımcı olabiliriz. Örneğin şimdi düşünme bozukluğu dedik. Burada düşünme ve davranış modeli. Şimdi düşüncelerimiz aslında, yani kaygılı olan düşünceleri dedik ya, eğer panik yaşadık, Onunla tanıştık orada. Bir şok yaşadık. Hafızamıza kayıt oluyor. Otomatik şekilde sanki yine yaşayacağımız gibi, yani yaşı, o durumu yine yaşayacağımız diye bu düşüncelerle normal olmayan, tehlikeli olmayan yerlerde acaba, acaba yine panik yaşayacak mıyım? Acaba panik yaşarsam e, kalp krizi mi geçiririm? Ya da acaba panik yaşarsam kontrolden çıkarmış gibi kendimizi bu düşüncelerle otomatikmen duygularımızı da etkiliyoruz.
Kaygıyı da arttırıyoruz.
Kesinlikle.
Ve yarın aslında o duyguyu biz belki yarın yaşamayacağız ama o kadar çok düşünüyorum ki o panik halini. Yarın zaten onu mutlaka ki yaşarım o kadar düşündüğüm için, değil mi?
Kesinlikle. Yani ne oluyor? Bu takıntı bir hale geliyor. Acaba yaşar mıyım diye duygularımızı etkiliyor. İlginç olan burada çok önemli nokta, eğer duygularımızı etkilediği gibi davranışlarımızı etkiliyor. Yani olmayacak yerde, yani kapalı alanlar ya da insanların çoğu, aynen öyle.
Sisli havada ya da.
Düşüncelerimizle kaygıyı, korkumuzu tetikliyoruz. Korkumuzu tetiklediğimiz zaman duygusal olarak da kendimizi zararlı duygular diyoruz. Kendimizi kötü hissediyoruz ve ona göre de davranışlarımız oluşuyor.
Evet.
Ne oluyor? Olmayan yerde kaçıyoruz. Şimdi bunu, bu düşünme bozukluğunu, yani düşüncelerimizi kontrol edebilmek için bu ikinci modele dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Bu ikinci model çok önemli. Çünkü demin dedik ya, kendi paniğimizi kendimiz düşüncelerimizle tetikliyoruz.
Aslında biz ortaya çıkartıyoruz bu korkuları ve paniği.
Kesinlikle ve durmadan düşüncelerimizle kaygımızı tetiklediğimiz zaman bu olmayacak yerde panik tekrar yaparsak panik bozukluğuna geçiyor, döndürüyor.
Döndürüyor o zaman.
Örneğin mesela yani algılamak buradaki çok önemli bir model. Algılamak. Önemli, önemli olan mesela kendi güncel hayatımızda birden yani birden yani tehlike olmayan yerde bir kalp atışı hissediyoruz.
Hissediyoruz. Aslında tehlike yok ortada.
Yani vücut gerginliği mesela. Vücut gerginliği. Yani bu vücut gerginliği, kalp atış, atışı, heyecanı otomatikmen bu fiziksel semptomları otomatikmen e, bunun farkına varıyoruz. Farkına vardığımız zaman yani kalp atışının, titremenin, gerginliğin farkına vardığımız anda otomatikmen düşünceler geliyor.
Geldiğini anlayınca.
Acaba yine mi yaşayacağım?
Yine mi panik atak geliyor bana?
Aynen, acaba yine mi panik yaşayacağım? Ve ne oldu? Bu düşünceyle korkuyu tetikliyoruz. Yani korkuyu tetiklediğin zaman
Kalp daha da hızlı atmaya başlıyor.
kesinlikle fizyolojik değişim Biyokimya kimyanız değişiyor.
<laughs> Evet. Titremeler.
Ve vücut kendisini tehlikeli olmayan yerde strese sokuyor. Ve durmadan strese soktuğu anda tabii ki bu önemli nokta, yani panik bozukluğu da diğer hastalıkları da teşvik eder. Örneğin şuraya gelmek istiyorum. Öncelikle düşünme bozuklukları nedir? Şimdi vücudumuzu algılıyoruz. Acaba yeni mi gelecek diye. Düşünmeden etmeden düşünme hataları vardır. Hemen negatif düşünüyoruz. Her atışı, her gerginliği, her stresi yani kayıt etmişiz ya hafızamızda.
Neye takıksa onu söyle düşünüyor ya da kalp krizi mi geçiriyorum örnek veriyorum.
Aynen öyle. Hemen ne, hemen düşünmeden hemen negatif düşünüyoruz. Burada çok önemli olan e, kay, yani kaygımızı, yani korkuyu tetiklememek için bir bekle. Bir bekle, ona göre davran.
Düşüncemiz ama biz korkuyu arttırıyoruz zaten.
Kesinlikle. Düşünme hatalarından birisi yine. Yine algılıyoruz. Hemen yine kontrolden çıktım, ölecek miyim gibi düşünceler. Stop. Şimdiye kadar hiçbir zaman kontrolden çıkmadık. O anda o duyguyu yaşıyoruz. Yani nefes alamama duygusu bedende ya da organda bir şey yok. Ya da kontrolden çıkacağım duygusu, kalp krizi geçireceğim duygusu, bu düşüncelerle, o duygularla aslında bir süre sonra o korkuyu, yani o paniği yaşadığımız zaman her şey olduğu gibi normal gidiyor. Öncelikle aşırı genellemek, yeni vücut semptomları ya da hastalanacak mıyım, panik artık ben iyileşmeyecek miyim gibi diye düşünceler bizi, kaygımızı tetikleyerek kasırga döngüsünde içerisinde dönüyoruz, dönüyoruz ve en önemli nokta diğer hastalıklara neden oluyor.
Döndürüyor.
Diğer hastalıklarda nedir? Panik bozukluğundan
Neler geliyor ardından?
hastalık hastalığına dönüşüyor.
Hastası.
Yani hastalık, hastalık hastalığı nedir? Bütün ilgi odağımız artık bedenimize. Çünkü onlardan o bedenimizdeki fizyolojik değişimleri artık kayıt ettik ya, tehlikeli olarak yorumladık ya. O bütün ilgimiz artık ilgi odağımız vücut sinyali. Yani vücudumuz ağrıdığı, ağrıdığı zaman acaba ne var? Hemen bu vücut, kesinlikle vücut sinyali, her vücut sinyali sırt ağrıları olsun, herhangi bir ağrı, baş ağrıları olsun.
Kötü hastalıkları düşünüyoruz değil mi anında?
Aslında hep yaşadığımız olayları sadece ona bağlamaya çalışıyoruz.
Ona bağlamaya çalışıyoruz değil mi?
Hemen otomatikmen e, hastalığa dönüştürüyoruz. Ne yapıyoruz hastalığa dönüşünce? Davranışlarımız otomatikmen doktordan doktora gidiyoruz.
Doktorun kıyafetini gördüğümüz zaman, önlüğünü gördüğümüz zaman o anda bir rahatlık duyuyoruz.
Bir rahatlamam geliyor. <laughs>
Ama neden rahatlık duyduğumuzu farkında değiliz.
Onu da bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz. Ve doktorlar gezisinden dolayı bir de internete bakıyoruz. Evet.
Ben de arada onu cahilliği yapıyorum vallahi. İnternete bakıyoruz.
Evet. Çünkü internette doğru olanla yanlış olanla bilgileri ayırt edemiyoruz.
Maalesef.
Biz ne yapıyoruz? Zaten kaygılıyız. Zaten her bir kötü e, bir kesinlikle ya da arkada ya da ne bileyim Fatma ya da arkadaşlarımız başım ağrıdı, e, işte acaba bir şey mi var diye.
Düşüncemiz var kafada. <laughs> Mide bulantısı var, hemen beyin kanaması.
Kesinlikle öyle. Ne yapıyoruz? İnternetlere bakıyoruz ve ne, ne oluyor? Doktordan doktora gidersek, internetlere bakarsak tam tersi kaygılarımızı takıntı haline gideriz ve hastalanırız.
O zaten o noktaya geçtiği zaman herhalde daha da tehlikeli olmaya başlıyor değil mi? Kimseye zararımız yok bizim. Kendimize zararımız başlıyor. Panik atak da oluyor. Takıntılarımız da başlıyor. Bu sefer küçücük ağrıda acaba kötü hastalığa mı sahibim? Çünkü internete yazdığımız zaman karın ağrısı, işte baş ağrısı, mide bulantısı, her çeşit hastalık çıkıyor maşallah.
Hı. Kesinlikle. Düşünebiliyor musunuz? Eğer böyle bir yaşam tarzıyla yaşarsak her hayatımız kalitemizi düşürdüğümüz zaman nasıl bir yaşam tarzı oluşur?
Bence yani hem beynen, ruhsal olarak bir çöküntü hem de bedenen. Çünkü bedenimiz öyle bir şey ki düşündüğümüz bir şekilde kol ağrısı yoktur ama kol ağrısını hissettiğini düşündüğün an emin olun iki gün sonra bu kol ağrısı başlıyor kolunuzda.
Harika. Bu sefer ne olur? Her şeyden bu kaygı eğer bedene yönelikse otomatik şekilde bütün her şeyden korkmaya başlarız. Ve hayatımızı kısıtlarız. Ve ne olur? Yavaş yavaş hayatımız izole içinde olur ve depresyona bunu götürebilir. Yapacağımız nokta nedir? Onu da arzu edersin.
Onu şöyle yapsak mı?
Evet.
Yine burada devam edelim ama çok güzel geçiyor program.
Tamam, tamam.
<laughs> Bölmek de istemiyorum değerli hocam ama oradan bana da e, artık ilk yarı bitti diye söylüyorlar.
Evet. Tamam.
Bir reklam arası verelim.